Okey miyiz? Evet.
Hazırız.
Sıla Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok özel bir defile. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Ya Amor çok kıymetli bir arkadaşım. Çok uzun zamandır da aslında birlikte çalışıyoruz. Ee, çok meraklıyım, çok heyecanlıyım. Ee, çok güzel bir şey, çok güzel bir e, koleksiyon olduğundan da eminim. Ama merakla bekliyorum.
Efendim inci detaylı yılan kolye. İlk defa görüyorum.
Küpe.
E, küpe pardon, özür dilerim.
<laughs>
İlk defa görüyorum. Ben de birazcık şapşallaştım takdir edersiniz ki. Çok hoş duruyor. Özel bir tasarım galiba.
Çok teşekkür ederim. Vaktiyle e, aldığımız bir şey.
Peki efendim.
<laughs>
E, müsaadenizle ülke çok zor günlerden geçiyor biliyorsunuz. E, en son iki tane kız çocuğumuzu bir camiye kurban verdik. E, çok da kelimeleri uzatmak istemiyorum. Siz neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Ben bununla ilgili fikirlerimi aslında sosyal medyada paylaştım. Kabul edilebilir bir şey değil. Ee, buralarda çok konuşulacak şeyler de değil aslında. Çok büyük acılar bunlar. Ee, tabii ki yasa gerektiren şeyler, e, ses gerektiren şeyler, sessiz kalmamayı gerektiren şeyler.
Efendim? Evet.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Şimdi genellikle şey oluyor, Ayşe Narin oluyor, Narin Fatma oluyor ama Türkiye'nin, Türk kadınının makus kaderi bir türlü değişmiyor efendim. Bunu değiştirmek için yasanın nezdinde bireysel olarak neler yapabiliriz?
Ee, bu toplumda çok zor olan bir araya gelme hadisesi var biliyorsunuz.
Evet.
Ee, herkesin elini taşın altına koyması ve birlik olmak hali. Bu biraz zor e, maalesef. Ee, tabii ki bireysel olarak da çok çabaya ihtiyaç var. Toplum olarak da birlik olmaya çok ihtiyaç var. Ama bunun yanı sıra tabii ki bunu destekleyecek, yaptırıma dönüştürecek e, tabii ki yasaya ve e, ilgililere, yetkililere ihtiyaç var.
Efendim, sanatçı Sıla olarak değil de kadın Sıla olarak kendinizi Türkiye'de, İstanbul'da güvende hissediyor musunuz?
Hissetmiyorum. Geçen akşam hemen örnekleyeyim size. Çok kederle dolduk zaten bu konuyla ilgili ve e, ailelerine başsağlığı diliyorum sizin vesilenizle. Çok çok ağır bir şey bu. E, geçen gün toplantım vardı ve bir yol yürümek zorundaydım gece dönerken eve on bir buçuk sularında. E, o eski korkusuzluğumuz, cesaretimiz kalmadı. Ardıma bakarak yürümek zorunda hissettim kendimi. Bu hiçbirimiz için e, motivasyon değildir yani.
Daha güzel yarınlarda daha güzel şeyler konuşuruz inşallah diyorum.
Eksik olmayın. Sorduğunuz için de teşekkür ederim. Çok önemli bir konu.
Ben teşekkür ederim.
Altı gerçekten kırmızı kalemlerle çizilmesi gereken bir konu. E, herkesten e, bununla ilgili gerekli, yapılması gereken her şeyi e, bekliyoruz, istiyoruz.
Hassasiyet.
Sadece kadınlar olarak değil, bir toplum olarak da istiyoruz.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim.
Ben bir çıkayım detay alayım.